Haritada hiçbir yere sahip değil. Hiçbir yere sahip değil. Sadece base'e sahipler. Ve üstüne doğru Maykoz'un kalabalık gelebilirler. Maykos iki oyuncuyu da yakalayabilirdi ama kilo çıkarmadı.
Oo!
Sian ulti ile iki kill, bir oyuncunun daha varlığından haberdar. Ona da hasar verdi. Müthiş ulti.
Müthiş gerçekten.
Fenerbahçe'nin imdadına yetişiyor bu ulti. Ve Burzy durumun farkında. Bu oyuncunun Kiwi'nin üstüne gidecekler mi? mister Fall'in de açılma kararı verdi. Fenerbahçe artık bir yerde hamle yapmalı ve mister Fallin'e bakacaklar mı? Çok dikkatsizler. Çok dikkat. Tek mermi, iki kill, tek ultiye cevap oldu.
Oo!
Tek mermi Şerif'ten çıkan ve Sian bire ikide devam edecek. Belki de bir ace clutch vakti Sian için.
Evet. Moj'da bir ulti var, bir şerif var Kiwi. Elinde bir Guardian, full can. Şu anda Kiwi, e, özür dilerim, e, Sian her şeyi var. Drone'u, şokokları, keşif oku. Çok sabırlı. Arkadan gelen Moj, Sian bunu beklemeyebilir. Şimdi plante oturmak istiyor ama bir taraftan da rakiplerinin yerini bilmemesi canını sıkıyor. Şimdi arkadan Moj gelecek. Ama oraya cross'lu çıkacak. Kendisine bir tane Vandal buldu, rakibinin kafasını gördü. Sian Kiwi de gördü.
Ace.
Ace Clutch Sian on iki yedi Fenerbahçe. Öyle roundlar kazandı ki bu maçta. Kalp kıran cinsten.